Merhaba sevgili çocuklar. Ben ve Umut abi sizlere tek ve çift sayıları anlatmaya çalışacağız.
Tek, çift, tek, çift, tek, çift, tek, çift, tek, çift.
Gargamel, ne yapıyorsun?
Ben mi? Ne yapıyorum, canım sıkılıyor canım. Azman korona olmuş, eve giremiyorum. O yüzden canım sıkılıyor, anladın mı? Umutcuğum, ben Şirinler Köyü'ne gitmek istiyorum. Bana Şirinler Köyü'nü tarif eder misin?
Şirinleri ne yapacaksın?
O şirinlerin hepsini yakalayıp bir sabah kahvaltıda şirinler çorbasını yemek için sabırsızlanıyorum.
Tamam Gargamel, ben sana yardımcı olabilirim ama önce senin de bana yardımcı olman gerekiyor.
Çabuk söyle ne söyleyeceksen. Sabırsızlanıyorum şirinler için.
Öncelikle bu sayıların tek mi çift mi olduğunu bana anlatman gerekiyor teker teker. Sonrasında sana Şirinlerin köyünün haritasını bile verebilirim.
Zaman kaybetmeden çabucak başlayalım o zaman.
Söyle bakalım Gargamel, bir tek mi çift mi?
Çok kolay. Bir tektir benim gibi. Çünkü arkadaşı yoktur.
Peki iki tek mi çift mi?
İki çifttir. Çünkü arkadaşı var.
Peki Gargamel, üç tek mi çift mi?
Üç tektir. Çünkü üçün birliklerini eşleştirdiğimizde iki tanesi eşleşir, bir tanesi tek kalır.
Şimdi de dördü söyle.
Dört çifttir. Çünkü dördün birliklerini eşleştirdiğimizde dördü de eşleşir.
Beş tek mi çift mi?
Beş tabii ki tektir. Beşin birliklerini eşleştirdiğimizde bakıyoruz bir tanesi yalnız kalıyor. Bir tanesinin arkadaşı yok. O zaman beşte tektir diyoruz.
Altı tek mi çift mi?
Altının da bütün birlikleri eşleşir. Eşleşmeyen hiçbir birlik yok. O yüzden altı da çift sayıdır.
Sıra yedide Gargamel, çabuk söyle.
Ben de sabırsızlanıyorum Umut'cum. Yedinin birliklerini eşleştirdiğimizde bakıyoruz ki bir tanesi eşleşmemiş. Bir tanesi yalnız kalmış. Bir tanesinin arkadaşı yok. O zaman yedi de tektir.
Sekiz tek mi çift mi?
Sekiz de çok kolay. Sekizin bütün birlikleri eşleşir. Yalnız kalan yok. Hepsi eşleştiği için sekiz çifttir.
Bir de dokuzu söyle Gargamel.
Tabii ki dokuz da tektir. Çünkü dokuzun da birliklerini eşleştirdiğimizde dokuzun da bir tane birliği yalnız kalıyor. Tek kalıyor. Dokuz da tektir.
Gargamel, sona geldik. On tek mi çift mi?
On çifttir. Çünkü onun bütün birliklerini eşleştirdiğimizde yalnız kalan birlik yok. Hepsi eşleşmiş, hepsi mutlu. Ama benim gibi yalnız değiller. Ben Gargamel, azmanımı özledim.
Merhaba Umut'cum, ben Azman. Gargamel'i arıyorum.
Gargamel Şirinler köyüne gitti. Sana yolunu söylerim ama öncelikle tek ve çift sayıları söylemen gerekiyor.
O çok kolay. Vakit kaybetmek istemiyorum.
Hemen başlayalım. Öncelikle tek sayıları sayalım. Sayma sayılarında tek sayılar birden başlıyor. Bir, üç, beş, yedi ve dokuz. Dokuz en büyük tek rakamdır.
Şimdi Umut'cum çift sayıları sayacağız. Hazır mısın?
Hazırım.
Sayma sayılarında çift sayılar ikiden başlar. iki, dört, altı, sekiz. En büyük çift rakam sekizdir.
Sevgili çocuklar, bir sayının tek mi, çift mi olduğunu anlamak için birler basamağına bakacağız. Birler basamağındaki sayı tekse o sayı tektir. Birler basamağındaki sayı çift ise o sayı çifttir. Birkaç tane örnek verelim. Umutcuğum, yirmi üç sayısı tek midir, çift midir?
Öğretmenim yirmi üç sayısının birler basamağında üç var. üç tek olduğu için yirmi üç sayısı da tektir.
Peki on altı sayısı çift mi, tek mi?
on altı sayısının birler basamağında altı var. altı çift olduğu için on altı da çift öğretmenim.
Peki on sayısı tek mi, çift mi?
sıfır çift olarak kabul edildiği için on da çifttir.
Sevgili çocuklar, videomuz burada sona erdi. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.